Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bu dersimizde H T M L'in devamı olarak style dosyalarından bahsetmek istiyorum. C S S nedir ee, ve önemi nedir? Bunlardan biraz bahsedeceğiz. H T M L'den örneklerimizi yaptık, hatta yayınladık. Şimdi e, diğer konu bunların artık dizaynları. Gördüğümüz tarafta şu yaptığımız iç style'ları dışarıda nasıl yapabileceğiz? Onlardan bahsetmek istiyorum biraz. Bunları zaten fazlasıyla özellikle Bootstrap konularına girince ve normal e, web projelerde, A S P nokta net projelerinde çok üstünden geçeceğiz. Şu an yaptığımız şey sadece e, bilgi sahibi olmak, ne yaptığımıza dair bilgi sahibi olmak. Örneğin burada ben paddinglerde oynamak istiyorum. Bunu özellikle browser'da açtım ki seçenekleri e, rahatlıkla görelim ve daha anlaşılır hale gelmesini istediğim için padding mesela vereyim. otuz piksel. Gördüğünüz gibi bir kayma yarattı, doğru mu? Şimdi normalde bunu style'ın içine şu şekilde yazdı H iki taginde. Ben ama bu H ikiyi her yerde kullanacağımı varsayıyorum. Ben bunu kopyalayayım arkadaşlar. Ee, örneğin aşağıda bir tane daha H iki tagi ile devam edelim. Şöyle göstermek istiyorum bunu da. Ee, hangi ders bir ile devam ettik. Şimdi ders biri tekrar açayım ben burada. Şimdi tomato olan style'ın devamını ben bir tane de padding attım. Doğru mu? Şimdi sayfa yenilediğimde yeniden yüklenecek doğal olarak. Ee, şey attık, pardon. H bir tagini attık. H iki için de benzer bir şey yapalım örneğin. Ee, şurada H iki tagimiz ve bunun style'ını da şöyle göstereyim. Şunlar daha ayrı, ayrı olduğu belli olsun. Şu style'ı kopyalayayım. Benzer bir şekilde. Buraya alayım. Bunu da örneğin hmm, gray diyeyim. Ee, ve left'ten de on piksel verelim bunu. Save ettim. F beş dedim buraya. Gördüğünüz gibi renk değişti ve e, sağa biraz kaydı. Soldan padding verdiğimiz için. Şimdi arkadaşlar bunları eğer ben bir H iki daha yapacak olsaydım ya da başka yerlerde kullanmaya devam etseydim her seferinde bu style'ları yazmak zorunda kalacaktım. Bu yüzden head tarafında style'lar yazmaya başlıyoruz. Bu da style ile başlar.
Ve style ile biter. Peki bu style'da ne yapacağım? Hangisi için kullanmayı düşünüyorum? Örneğin H iki için kullanmak istiyorum. H iki diyorum. Parantez, süslü parantez açıyorum, kapatıyorum. Ve ben buraya style'larımı yazıyorum. Style ne? Şunlar. Şuraya verdiğimde artık pardon, yenileyim. Tamamen gitti. Ama head tarafında şu style'ım duruyor hala. Şimdi bu da noktayı kaldıralım. Şöyle göstereyim, pardon. Ee, şimdi burada style'larda hangi tag'de yazacaksak, hangi tag'de yazacaksak gördüğünüz gibi burada aslında herhangi bir style yok. Hani yine kafa karışıklığı olmaması için şunu siliyorum arkadaşlar. Bunu siliyorum. Gördüğünüz gibi aslında H iki tag'inde hiçbir style yok ama yukarıda style'da belirttiğim H iki tag'ine ait e, style direkt bunu tetikliyor. Ya bunun Türkçesi şu. Ben gidip herhangi bir yere bir H iki tag'i daha açarsam, bu da deneme diyeyim ben bunu. Kontrol S dedim. Yenilediğimde gördüğünüz gibi o style burada da geçerli. Aynı şey şurada kullandığımız H bir tag'i için de geçerli. Şöyle bakalım beraber. Şurası H bir tag'i. Geliyorum buraya. H bir tag'ini açıyorum. Pardon. Bu style bu sefer yukarıya taşıyacağım. Bu sefer aşağıda dikkat ettiyseniz style'ları style yazıp yazıp e, bir zorluğa koymuyorum. Direkt bunun H birin şu özelliklerde olacağını belirttim. H ikinin bu özelliklerde olacağını belirttim ve buraya istediğim kadar artık H bir tag ile yazacağım her şey bu da e, C S S ile gelmekte. Yazacağım her şey şu şekilde artık style'dan gelmekte. Şu taraftan gelmekte artık. Şimdi arkadaşlar bunun bunların hepsi başlangıç düzeyi. Hani bu konuda e, daha çok fazla iş yapacağız. Class'lara gireceğiz. Sonra style dosyalarını dışarıdan içeriye alacağız gibi birçok örnek yapacağız. Bu sadece başlangıçta neler yapacağımıza dair ek e, ön bilgi olması amaçlı. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.